Merhaba değerli arkadaşlar. Öncelikle sesimden dolayı özür diliyorum. İstanbul'dan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere güzelliklerle selamlar, sevgiler değerli arkadaşlar. Evet, gelinciklerim bir yandan açıyor, bir yandan dökülüyor değerli arkadaşlar. Bir yandan tomurcuk, bir yandan tohum, bakın. Bir yandan hala güzelliklerini bana sergiliyorlar. Şöyle yaklaştırayım güzelliğini. Bakın arkadaşlar, böyle de bağladım. Göçmesin diye. Evet, arıcık da işini yapıyor. Bakın. <laughs> Ay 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 ay. Arkadaşlar ya, şu güzelliklere bakın Allah aşkına ya. Ah. Bir yan içlerinde kıvırcıklarım. Bakın. Biraz da güneş var. İnşallah güzel çekebiliyorumdur arkadaşlar. Beni bu video ile izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Evet, desteklerinize ihtiyacım var değerli arkadaşlar. Şöyle size hobi bahçemi gezdireceğim inşallah. Güzellikleri göstereceğim. İçiniz açılsın değerli arkadaşlar. Güneş vurduğu için şöyle gölge yapayım arkadaşlar. Bakın nasıl güzel. Nasıl güzeller. Papatyalarım derseniz öyle. Bakar mısınız? Nasıl yapsam? Aslında sabah erken çekebilseydim. Bakar mısınız şu güzelliklere? Şöyle. Süperler, süperler. Bakın tohumlarım bayağı oluştu arkadaşlar. Bunların tohumu olacak. Güzel kuruduktan sonra bahçenin her yerine saçacağım. Sonra kendiliğinden olacak değerli arkadaşlar.
Bakın Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Bakın sinek mi? Arı yavrusu kaçmıyor bile arkadaşlar. Tabii ki kaçar mı, İstanbul'da böyle güzel yer bulmuş. Yolun kenarında arabalar vızır vızır geçiyor. Burası moloz yığınıydı, böyle güzelleşti. Bakın bunlar bile bayram ediyor değerli arkadaşlar. Bakın kıvırcıklarıma bakın, bakın, bakın. Evet, baklayı bir daha Allah kısmet ederse erken ekeceğim arkadaşlar. Buraya bir tane tohum düşmüş. Evet Muharrem abi, sana bunlardan toplayıp getireceğim inşallah. Bakın. Bayağı arı yavrusu var arkadaşlar. Evet, buradaki gelinciklerim de çok yakında süsleyecek burayı. Kıvırcıkların için arkadaşlar. Bakın soğanlarıma. Evet, buradaki diğer gelincikler bitecek inşallah. Buradakiler başlayacak biraz daha güzelleştirmeye. Bakın bakın bakın. Hep tomurcuktalar. Annem vallahi böcek basmış. Bakın arkadaşlar. Tih, bu böcek bunları üretmeyecek. Bakın böcek basmış. Evet, şurada bakın lahana tohumu. Bir sürü arı var üstünde arkadaşlar lahana tohumunun. Buradakiler de şöyle, bunlar da maydanoz tohumu olacak inşallah. Annem, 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 arı dolu üstü arkadaşlar. Bakın, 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 bakın. Bakın hepsi de işini yapıyor bunlar. Çünkü çok güzel tohum olacak inşallah. Bunlar bunları tozlandırıyor arkadaşlar. Arılar olmasa hayat olmaz, yiyecek olmaz. Bakın. Ay ay, ilk defa gördüm bu kadar arıyı bir arada. Ya. Evet, hala düzelemedim arkadaşlar. Boğazlarım çok ağrıyor, çok. Evet, her yerde arılar işini yapıyor arkadaşlar. Bayağı da yavruları var. Şimdi bodrum papatyalarımın yanına gidiyorum. Ana, bu da katlı mı yoksa? Sanki katlı gibi. Evet, kimisi de katlı açmış herhalde arkadaşlar. Ay, gösterebiliyor muyum valla? Heh. Şöyle gölge yapayım. Şu da katlı gibi olmuş. Bakın iki gerçekten katlı. Allah Allah.
Evet, ıtırımın güzelliğine bakın değerli arkadaşlar. Misler gibi de kokuyor. Bu da açtı. Devamlı da aç. Hepsi birden açsa şölen olacak arkadaşlar. Bakın nasıl güzel. Evet arkadaşlar, iyi ki de bunu getirip dikmişim. Bakın kaç gündür bu hala solmadı. Bakın inşallah seneye Allah kısmet ederse olursa bahçeye çok güzellik katacak bu. Bakın arkadaşlar, bakın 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 benim güzelliklerime baharla birlikte coştular maşallah subhanallah. Ah ah, bunları var ya, sabah çekimi olsa süper olacak arkadaşlar. Şimdi komşumuzu gördüm, Allah kabul etsin. Ona kıvırcık topladım. Kıvırcık soğan. Bakın arkadaşlar, buralara çilek diktim. Şuralara da bamya diktim ama soğuktan çıkmayabilir. Neyse, öyle denemek için bu yıl erken diktim arkadaşlar. Deneye deneye bulacağız. <laughs> Bakın buradaki yabani otları hep toplamam lazım. Bir sürü gelincik var, sütlü ot var. Aralarında şöyle ıspanaklar var. Bakın bakın. Şu güzelliklere arkadaşlar, şu güzelliklere. El emeğim göz nurum. Ay ay. Yabani çileklerin güzelliğini arkadaşlar. Bakın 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 nasıl güzel açtılar, çıtır çıtır. Uuu, ne kadar karınca sarmış bunları ya. Bakın. Biberiyelerim. Çok güzel. Evet, ezan çiçeklerimin son halleri arkadaşlar, bakın. Bunlar hala açmaya niyeti yok herhalde. <laughs> Sadece büyüyorlar şu an. Arkadaşlar gölge yapmaya çalışıyorum ama bakın beyaz papatyamın güzelliğine. Bakın lila papatyamın güzelliğine bakın bakın. Sarı papatyam. Ya bu kadar bereketli çiçek. Kış boyu açtı, yaz boyu açıyor. Böyle bir çiçek arkadaşlar. Çok güzel. Yol kenarı arkadaşlar. Evet, burası moloz yığınıydı arkadaşlar. İşte bayanlar yaşadığı yeri böyle güzelleştiriyor.
5 yılda oldu bu halde. Evet, biberiyelerimden biberiye yağı yaptım. 6 ayda oluyormuş ama şu Nisan ayı çıkana kadar bir Nisan yağmurlarını tamamen yesin. Onlarla da büyüsün. Bir daha yapmayı, hem kurutmayı hem de tekrar biberiye yağı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ay sesim o kadar da kötü ki ya. Hep buralarda tekrar hep gelincik açacak. Her yerde. Bakın bu ıspanağı arkadaşlar toplarken denemek için böyle üstünden koparttım. Fazla fazla 3 kök verdi bakın. Allah Allah. Kenarlarından böyle 3 tane birden verdi. Evet, böyle deneyerek her şeyi öğrenmek istiyoruz arkadaşlar. Evet, tecrübe kazandım. Bakın ıspanakları kökünden değil böyle toplarsanız 3 tane birden bile verebiliyor. Evet, kırmızı kıvırcıklarımın hali böyle daha. Bunlar da ne kadar geç büyüyor arkadaşlar nedense. Bakın arkadaşlar, size ne göstereceğim. Bunlar minicikti. Bunları ben balık kafası, hamsi kafasıyla dikmiştim. Hatta bundan videom da var dikerken bunları. Arkadaşlar yazmıştı hatta nasıl güvenip de dikiyorsun diye. Hani çürür diye tahmin ettiler. Ben çocukluğumdan biliyorum. Rahmetli babacığım hep balık kafalarını, hamsi kafalarını bahçeye atardı arkadaşlar. Yani bitkilere verirdik. Peki bak bu şöyle koyun. Bunun dibindeymiş. Bakın hepsi de gayet sağlıklı değerli arkadaşlar. Evet, o diktiğim videoya bakabilirsiniz nasıl dikmişim. Bakın. Yoldan geçenler konuşuyor. <laughs> Ben de dedim bana mı diyor. Bakın. Çok güzel oldular. Çok. Bunlara bodrum papatyası mı dedim ya ben acaba? Kasım patıları mı? <laughs> Öyle de demiş olabilirim arkadaşlar. Evet, bunları balık kafasıyla diktim arkadaşlar. O yüzden böyle inşallah bunlar minicik de en ucuzlarından almıştım. Kocaman olacaklar bu yıl Allah kısmet ederse. Bakın şuraya da bir ıtır çiçeği dikivermiştim. Kırılmıştı arkadaşlar. Minicik bebekti. Bakın çok güzel oldu. Evet, nanelerime bakın arkadaşlar, nanelerime. Şimdi bu çiçeğin adı da aklıma gelmeyecek bakın. Evet arkadaşlar, aklımdaydı. Şimdi gitti bunun ismi. Bunlardan da yetiştiriyorum bu sene. Heh, ortanca. <laughs> Aklıma geldi. İki kökte ortancam var arkadaşlar. Biri burada. Biri de burada.
Evet, bu çiçeğim de tomurcuklanmış, açacak arkadaşlar. Bakalım. Aslında bunu saksıya dikmek istedim ama olmadı. Aman hangi birini dikeyim, ne yapayım böyle işte. Evet, buradaki ezan çiçeklerim. Bakın arkadaşlar. Ses nereden geliyor? Bakın arkadaşlar. Burası moloz yığını. <laughs> Allah'ım ses geliyor, ben de bana diye sandım. Bana değilmiş. Bakın arkadaşlar. Evet. Bu moloz yığınları hep bu bahçeden çıktı arkadaşlar. Bakın. Böyle hep moloz yığınıydı. Böyle temizlediğim karış karış buraları güzelleştirmek için. Kendi bahçem gibi, kendi tarlam gibi yaptım işte böyle. Ama her geçen de bana dua ediyor. Bakın ezan çiçeklerim tomurcukta. Evet, şu beyaz papatyalar, böyle sarı papatyalar hepsi açınca şölen olacak. Şölen. Evet arkadaşlar, bakın ne kadar büyüdü. Ay, kelebek de varmış. Bilsem kelebeği çekerdim. Eyvah, kaçırdık. Arkadaşlar bunun dibinde kelebek varmış. Bak şimdi bunun adı da aklıma gelmeyecek. Hardal. <laughs> Bizim köyde karalapan. Evet, bunu burada yetiştiriyorum arkadaşlar. Tohumunu bahçeye atacağım inşallah. Çok da güzel sevdi yerini. Kelebek ta uçtu arkadaşlar şeye kadar. Gelinciklerin oraya kadar. Şöyle bir kısa daha bir şey, dur bakalım. Şu ıtırları da. Yo, ıtır mıydı? Yo, aman aman arkadaşlar, bu çiçeklerin isimlerini karıştırıyorum. Katır tırnağı. Evet, bu şekilde. Bakın açacaklar ama açması bunların uzun sürüyor nedense. Böyle tomurcuklarda. Bunların kenarlarını sardım. Bunlar biraz yaramaz arkadaşlar. Her yeri kaplıyor çünkü. O yüzden bunlar çok yaramaz. Böyle sardım kenarlarını. Evet, şöyle bir arkadaşlar.
Kısa bir şey yapayım, kapatayım. Size nerede kapatayım? Şu güzelliklerle mi kapatsam arkadaşlar? Bakın. Ya da gelinciklerle mi kapatsam ya? Ay annem, annem. Ayrılamıyorum video çekmeden. Yani bugün güzellikler bana çok keyif verdi burada. Çok da mutlu oldum. Her yerde arıcıkları görüyorum bugün. Çok mutluyum. Bu arıların olması çok güzel arkadaşlar. Bakın, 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 bakın. Bakın. <laughs> İşte benim bahçenin halleri. Buralara da maydanoz ektim, lahana tohumu ektim. Bakalım ne zaman çıkacaklar. Evet, size şu güzelle veda edeyim. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Tekrar sesimden dolayı özür diliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.